Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ın dokuzuncu bölümüne hoş geldiniz değil mi Eren?
Evet. Benim hesabımda bu sefer. Bana en son yeni çıkmıştı.
Bir tane arkadaşımız yorumlara yazmış ki abi Eren'de dokuzuncu bölüm gelsin yazmışlar. İşte geldi senin için. Demek ki bugün görevlerimizi yapacağız. Bakalım görevlerine.
Ay görev yapmayalım. Yani oynayalım. <laughs>
Ba- bakayım. Hesaplaşmayı ben yapayım. Bakalım şu Barley ile ne görev var.
Hmm.
Hasar var. Bakalım.
Hmm.
Barley'i yapsak mı Eren?
Bence şey yap.
Neyi?
Bunu yap.
İyileş diyor. Bunu hangi Poco ile mi yapayım?
Tamam. Yap.
Onunla da görev vermiş. Bakalım neymiş. Bakalım. Bakayım. Ha, üç savaş kazan. Tamam. Bir de yanında iki yüz jeton veriyor.
Sesini aç.
Umarım arkadaşlar siz de belki yeni, bu, bu, bu sezondaki yeni kostümleri merak etmişsinizdir. Bakın bir de böyle oldu değil mi Eren?
Evet. Ha, M L P var.
Evet hadi şimdi hızlı bir şekilde girdik.
Enler ben sen düşman yok etmeyi bırak.
Düşman yok etme görevim yok ki.
Düşman yok etmeyi bırak dedim. Ondan sonra vurmasını bekle. Vur. Vursunlar ondan sonra. Ultini doldur.
Böyle çok ses geliyor.
Şarkı da çalıyor zaten. Neyse.
Ee, Penny'nin tarıtı ee,
Bunlarla bekle.
bana vursun. Vurun ya, bana vurunsanıza. Eğer olsa ben sen vur. Vursanıza ya bana. İyileşecektik ya.
Hadi. Gidelim. Bir fark var diyecekken yok ettiler.
İyileşemiyoruz ki.
Hadi bulsunlar çabuk. Onların yanına git.
Vurun vurun vurun.
İçine git onlara dostlarının.
İyileşemedik ya. Kaybediyoruz. Kaybediyoruz. Ya iyileşemedik ki, bana vurmadılar.
Neyse.
Ama bu kadar iyileşmemiz güzel.
Bence başkasıyla yap. Poco'yla yap.
Ne?
Poco'yla yap. Tamam.
Hem hasar verimiz var. Hasar vermeliyiz Eren.
Hı.
İnşallah bu ödül açılır da. Vurun ya bana. Cesi bana vur. Primo primo git. Git git. Ya.
Bıy. Bak öyle vur sana. Bıy.
Ya ben yine kaybetmek istemiyorum. İyileştirin ya beni.
Mal ya bu Poco bizi iyileştirmedi tek.
Eee bu burada duruyor.
Aa ayı ayı git.
Nita canımı azalttı.
Hadi.
Ne iyileştirmeseydin daha iyiydi. Ultimi koyayım.
Onu da hemen doluyormuş. Hadi gidelim.
Git git git. Ya iyileştirdi tamam. Evet arkadaşlar kazanıyoruz. Ve ölme.
Mıy.
Oradan da biz bakıyor. Ben zannettim. Bu primomuz yine bize bakıyor zannettim. E bu ne ya? Bu ne?
Adam iyileştirmişiz lan. Tamam neyse. Devam edelim.
Karşısında bulundu. Evinizde ihtiyaç duyduğunuz çocuk.
Bana vurun. Bu ödül avında da iyileşilmezmiş Eren.
O yüzden ben bu görevi yapmadım. Yoksa hesabı olsaydı çoktan yapardım ki. Anne abi. Sen vuruyorsun ama iyileşmiyorsun. Ha, ayı ayı geldi.
Pompaken bari bana gelseydi.
Anne abi. Hadi bir şey yapsın da sana. Öldürme tamam lan, bir şey yap dedi. Sanki öldü dedi. Mor gibi geliyor. Hı, tamam, paketi geldi bize. Ulti çek.
E, iyileş. Ayı var. Ay. Bir sürü hasta mı verdik bakalım ya. İyileşmişiz, neyse çıkalım.
<sighs> yüz jeton aldık sadece.
Bakalım bu sefer de hesaplaşma oynayalım.
Anne abi bir tane tek hesaplaşma oyna ve videoyu bitir.
Tek. Bu da
Levallı oynayalım. Kimin kupaydı?
devam.
Kupa olmuş. Ben neden diyeyim ya? Kim oynayacak hesap?
Sen mi oynuyordun?
Ay ben niye oynayayım? Bula alırsın, bula geç.
Aa, orada. Bu, bu yerine
<gasps> Ho ho ho'nun yükleri gördün mü Ho ho'daki yükleri? Hadi abi git. Beş ho ho.
yok ederiz, tamam.
Yani hadi sen şimdi ultini çekme yani. Hayır! Git git git. Ultini doldur. Aa bedeşi yok. Dur bedeşileri at. Beş yüklü savaş alsın. Git lan o.
Heh.
Tamam.
Bunu da yendik.
Tamam hadi videoyu bitirelim. on dakika olmuş.
Evet arkadaşlar, bugünkü Brawl Stars'ın dokuzuncu bölümünü de burada bitiriyoruz. Daha fazla istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve videomuzu beğenmeyi, hala abone değilseniz de abone olun.
Hı hı.
Ve görüşmek üzere. Kaç beğeni gelirse de onuncu bölümünü çekeriz. Kaç beğeni gelirsin Eren?
Evet. Öyle yorumlara yazmayla olmaz. Beğeniyle olacak. üç beğeni gelsin buna da.
Çekeceğiz. onuncu bölüm gelecek. Ve görüşmek üzere.